Sizlere bugün memleketimin güzel bir köşesinden seslenmek istiyorum. Dünyanın ikinci büyük kanyonu olan Ulubey Kanyonu'ndan seyir terasından size sesleneceğim. Evet, kanyon manzaralarımız devam ediyor. Yükseklik korkusu olan için yükseklik korkusuna alışmasının ideal bir bu zemin, bu teras. Görüyorsunuz aşağısı uçurum. Ben şu an camların üzerinde yürüyorum. Herkes gibi. Bu görmüş olduğunuz camlar öyle zaten basit camlar değil. <laughs> Ama inan ona hemen şöyle ayaklarım basarken şöyle bir ürperekten basmıyor değilim yani. Buyurun.
Yaslandım, dokundum sadece.
Gel hadi bırak. Evet. Bu kanyonumuzun özelliği şudur arkadaşlar. Dünyanın en büyük kanyonu biliyorsunuz Amerika'da, Colorado'da olması lazım. Büyük kanyondur. Burası da dünyanın ikinci büyük kanyonu, Ulubey Kanyonu. Bunu da belirtelim buradan. Şöyle kanyonu çekelim.
Bakma aşağıya, karşıya bak. İnsan ürküyor.
Gördüğünüz gibi.
İlerleyemedim, kaldım.
Gördüğünüz gibi böyle. Aşağıda dere akıyor. Bu dere muhtemelen Uşak çayından falan geliyor. Çok kirli bir suyu var. Buradan böyle görüntüsü leş gibi. Bu buradan dört değirmene gidiyor. Sanmıyorsam.
Çok güzel ya. Bu nasıl oluşmuş Bülent?
Gördüğünüz gibi. Evet.
Sağ
Yükseklik olarak.
Vallahi seviniriz.
Kameramanların, fotoğraf çekenlerin kaderidir bu. Hiç kendileri görünmez ama ben inadımı selfie çekimle göstereceğim. Ulubey Kanyonu'nda. Evet. Karşıda restoran var. Onun sağında ters ev var. Bu ters ev şeyde de vardı. Gürcistan Batum'da da vardı. Buradan yürüme yolları yapılmış. Kademe kademe. Bayağı bir ilerilere kadar giden bir yürüme yolu yapılmış. Aşağı inilmese de, hadi inemesek de. İnsan şöyle bakması bile bir ürperti. Aşağısı uçurum. Biz camın üstündeyiz.
Erva bak bir bak bir Erva. Erva fotoğrafını çekecek.
Nuray Hanımcığım nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat?
Teşekkür ederim. Çok mutluyum çünkü ben kanyonu istedim diye geldik ama telefonum bozuldu. Çok teşekkür ederim.
Canın sağ olsun.
Şöyle döneyim de öyle de çekin bari hatıra kalsın.
Hay hay. Tamam. Ters ışık olsun. Tamamdır efendim.
Teşekkür ederim. Çok mutluyuz.
Rica ederim.
Bakmıyoruz aşağıya, oraya bak, ileriye bakıyoruz.
Bak bak aşağı korkma. Bir tane tarihi Uşak evlerinin bir maketi var. İslamoğlu konağıymış bu. Onun bir sembolik maketini yapmışlar. Sergiliyorlar. Bir de burada kıl çadırı var. Bu Özbek mi Moğol çadırı mı bilmiyorum. Bizim tipik şey çadırı değil. Yörük çadırı değil. Yörük çadırı tabii ki böyle keçi kılından ve şeyden olur ama bu kadar büyük olmaz. Keçiden olur. Tabii her zamanki gibi içerisi leş gibi çöp dolu. İçi boşaltılmış. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Klasik Türk manzarası. Tarihi İnay İstasyonu'nun fotoğrafı var burada. Eski, çok eski bir fotoğraf bu sanırım. İnay yazıyor. Bir de Osmanlıca yazıyor. Burada hediyelik eşyalar var. İçeri çekim yapabilir miyiz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çekim yapabilir miyiz içeri?
Tabii ki.
Evet bak şirin şirin insanlar var burada. Buraların sahipleri. Çok ilgilendiler, yardımcı oldular. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir tane diyen var içeride. Onu bir gösterelim şöyle bir. İnsanlar bir güzellik görsün. Değil mi yani?
Teşekkür ederim. O zaman ben...
Bak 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 kim var karşıda, bak bak bak. Kim var karşıda, bak bak bak. Barış var. Evet. Yine hediyelik eşyadan yerlerde magnetler var. Kolonyalar var. Sembolik kilimler. Bizim seccade dediğim şeyler var.
Gidiyoruz gidiyoruz, gel buraya. Erva bay bay, biz gidiyoruz.
Evet şöyle.
O bizim değil, oraya bırakma ablaları. Bırak hadi gidiyoruz. Gel.
Güvercin evine dedi. Ben de resmini gösterdim. Hani güvercin diye açıkta kendi ismini şey.
Bu ne tatlısı arkadaşlar?
Haşhaşlı baklava var. Tadına bir bakın hoşuna.
Pardon.
Yani bir kere onun güvercin evi.
Ahmet abi nasılsın? İyi misin? Nasıl keyfin? Evet, bu da ters ev. Bunun benzerini Gürcistan Batum'da da görmüştüm. Şöyle motosiklet ters, masa sandalye ters, aplikler ters, pencereler ters, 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 ters.